Merhaba, ben Meriç Onay. Ee, bu videomda e-serbest meslek makbuzu e, zorunluluğuyla gelen e, ihtiyaçlardan bahsedeceğiz. E, E-serbest meslek makbuzu zorunluluğundan kısaca bahsedecek olursak, hatırlayacak olursak sıfır bir sıfır iki iki bin yirmi tarihinden itibariyle faaliyetine devam etmekte olanlar sıfır bir sıfır altı iki bin yirmi tarihine, sıfır bir sıfır iki iki bin yirmi tarihinden bu tarihte dahil e, faaliyetine başlayacak olanlar ise işe başladıkları ayı izleyen üçüncü ayın sonuna kadar e-serbest meslek makbuzuna uygulamalarına dahil olmaları ve bu tarihten itibaren e-serbest meslek makbuzu düzenlemeleri zorunludur diyor. E, bu e, kapsamda e, mali müşavirler, avukatlar, e, mimarlar ya da e, serbest çalışan doktorlar ve benzeri tüm serbest meslek erbapları e, e-imza e, alma, e-serbest meslek makbuzu kesme zorunluluğu geldi. E, bu süreçte e-serbest meslek makbuzunu kesmek için e-imza ihtiyacımız olacak. Bir de Gelir Daire Başkanlığı'na bu e, e-imzadan sonra aldıktan sonra serbest meslek makbuzu kullanımı ile ilgili başvuru yapmamız gerekecek. E, ben bu videoyu iki aşamada çekeceğim. Birinci aşamada e-imzayı nasıl temin edebiliriz? Ee, biz mali müşavirler TÜRMOB'a, Türkiye Muhasebeciler Birliği'ne bağlıyız. E, TÜRMOB'un bir e, bununla ilgili de bir bizimle ilgili bir, bir çalışması var ya da tüm e, serbest meslek erbapları ile ilgili TÜRMOB e-imza e, çalışmasını yapmışlar. E, bunu inceleyecek olduğumuzda e, hemen başvur sayfası var. E, TÜRMOB e-imza nokta gov nokta com nokta tr'da e, TÜRMOB e-imza ile ilgili başvuru yapıp e, e-imzanızı temin edebileceğiniz bir sayfa oluşturmuşlar. E, hemen başvur dediğinizde size e, TÜRMOB e-imza meslek, meslek mensubu başvuru, TÜRMOB e-imza aday meslek mensubu başvuru, TÜRMOB üyesi olmayan gerçek kişi başvurularına yönlendiriyor. E, buradan e, buranın avantajı ne diyecek olursanız e, bilgilerinizi girdiğinizde üç e, gün içinde e, vereceğiniz adrese kargoyla teslim oluyor. Ödemenizi kredi kartı aracılığıyla yapıyorsunuz. üç yıllık ücreti de yüz seksen dokuz lira. Burada e, hemen başvuru dediğinizde mesela meslek mensubu olmayan birisi, gerçek kişi için başvuru yapmak istediğinizde sizi bu sayfaya yönlendirecek. Burada kayıt ol diyeceksiniz. Kayıt ol dediğinizde sizden istediği bilgiler, kimlik numaranız, adınız, soyadınız, e-postanız ve şifreniz şeklinde olacak. Buraya oluşturduktan sonra e, şifrenizi aktife ettikten sonra giriş yaparak e, başvuruyu yapabilirsiniz. Meslek mensubu e, olanlar için ya da aday meslek mensubu olanlar için hemen başvuru dediğinizde sizi e-birliğin giriş sayfasını yönlendirecek. Burada şifrelerinizle giriş yaptığınız zaman bilgilerinizi otomatik olarak getiriyor.
Giriş dedik. <clears throat> Buraya e, bilgilerinizi otomatik olarak getiriyor. E, ben başvuruyu yaptığım için benim mevcut olan e-imzamı gösteriyor burada. Ben ayın yedisinde başvurdum. Ay, ayın on birinde Perşembe günüydü. E, pazartesi günü kargo gelmiş oldu. E, üç veya dört gün, hafta sonu girdiği için dört güne teslim olmuş oldu. E, e, yeni başvuru diyerek, diyerek e, aşamaları göstereyim size. Aydınlatma metnini e, okuyarak kişisel verilerin korunması kanunu e, şeklinde okudum anladım işaretliyorsunuz. E, kişisel bilgilerinizi, buradaki girmeniz gereken bilgileri otomatik olarak e, kayıtlı olduğunuz sistemden çekiyor. Sonrasında sizden bir güvenlik sözcüğü oluşturmanızı istiyor. E, ben buraya kısaca TÜRMOB yazayım. E, örnek olarak da e, örnek olarak da anne kızlık soyadı gibi özel bilgi olabilir diye yazmışlar. Siz bir güvenlik sözcüğü oluşturuyorsunuz. Ben TÜRMOB şimdi örnek olarak gireyim. Nüfus cüzdanı ön yüzünü ekle e, dediğinizde sizin belgelerinizin için yönlendiriyor. Tarayıp hazır olan bir evrakınız varsa buraya e, atabilirsiniz ya da e, etrafınızda tarayıcı yoksa bir ön yüzünü, kimliğinizin ön yüzünü fotoğraf çekip bilgisayarınıza aktardığınız zaman oradan seçebilirsiniz. Ben herhangi bir resmi seçtim şimdi. Bir takvim resmi vardı, onu seçtim. Resim olarak kabul ediyor. Ee, şu an şu anki süreçte evdesinizdir ya da herhangi bir yerden başvuruyorsunuzdur. Telefonunuzdan girip başvuruyorsunuzdur. Ee, resimle yeterli olur. Ön yüzünün resmi yeterli olur. Teslimat şekli kargo ile gelsin ya da bulunduğum ildeki S M M odasından alacağım. Yani kargo ile e, adresinize gelmesi daha pratik oluyor. E, adres bilgilerinizi giriyorsunuz. Seçiyorsunuz. Posta kodunuzu. Buradaki ilgili bilgileri doldurduktan sonra telefon numarası e, mutlaka giriyorsunuz. Buradaki G S M numarası e, arkadaşlar önemli. G S M numarası şu yönden önemli. Buraya size PIN kodu gönderecekler. E-imza ile ilgili PIN kodu gönderecekler. Aktif olan kullanıcının e, PIN kodu olması gerekiyor. Yani e, sahibi olan kişinin cep telefonu numarası olması daha önemli. Orada gelecek PIN koduyla, çünkü burada bundan sonra bütün belgeleri bu e, e-imza ile imzalayabiliyorsunuz. İşlem yapabiliyorsunuz. E, sonrasında ileri dediğimizde bu aşamadan sonra bize paket seçimi ile ilgili bilgiler veriyor. bir yıllık yüz dokuz lira, iki yıllık yüz elli beş lira, üç yıllık yüz seksen dokuz lira ve ücretsiz kargo ile bunlar e, gönderiliyor. üç yıllık paket baktığınız zaman e, yüz seksen dokuz lira uygun görünüyor. Bundan sonrası arkadaşlar ileri dediğinizde kredi kartı ile ilgili e, bilgilere gönderecek sizi, yönlendirecek. E, burada bilgilerinizi girdikten sonra bilgilerinizi girdikten sonra ödemenizi yapıyorsunuz. Sonrasında e, e-imzanız kargoya veriliyor.
üç veya dört gün demiştik. E-imzanız geldiğinde e, bir kutu, ufak bir kutu şeklinde, ortasında U S B bellek var. U S B bellek şeklinde bir e, bellek var. E, açtığınız zaman kutunuzu sizi uyarılar e, geliyor. E-imzanızın bilgisayarı kurulumu ile ilgili bir uyarı var. E-imzanızı bilgisayar, bilgisayarınızın U S B girişine takınız. Türmob e-imza nokta com nokta tr e, web sitesinde destek bölümüne giriniz diyor. E, imzamızı başvurduk, geldi. Sonrasında yine e-imza ana sayfasına gidiyoruz. Buradan ana sayfaya gidiyoruz. Şöyle ben yeni bir sayfa açayım. TÜRMOB e-imza tıkladık. Ana sayfada destek bölümüne geçiyoruz. E-imzamız geldi. Sonrasında kurulumunu yapınız diyor. Bilgisayarınızın e, driver yüklemeniz gerekiyor. Driverlarını yüklemeniz gerekiyor. Kaç bit? otuz iki bit bilgisayarlar için indiriyorsunuz ya da altmış dört bit bilgisayarlar için indiriyorsunuz. E, benimki altmış dört bit. Bunu hani nasıl öğreneceksiniz? Bilgisayar deyip burada sağ tık özellikler dediğinizde bilgisayarınızın sistem sürümünün kaç olduğunu, altmış dört bit olduğunu gösteriyor size kısaca. Buradan altmış dört biti indir diyorsunuz. Kurulumla ilgili bir video var burada e, isterseniz. E, bu işlemi yaparken e, e-imzanız takılı olmasın. Bunu driver'ı kurduktan sonra imzanızı takacaksınız. Otomatik olarak e, indir dediğinizde size bir zip dosyası getiriyor. Bu zip dosyasını çift tıklayıp e, devam ettiğinizde, bu şekilde devam ettiğinizde, kontrol edip e, devam ettiğinizde, ben de yüklü olduğu için izin vermiyor. Yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra driver'ınız e, yüklenmiş oluyor. Driver yükledikten sonra e-imzanızı takıyorsunuz. E-imzanızı taktığınız zaman şurada e, e-imzanız aktif hale gelmiş oluyor. E, e-imzanın kurulumu, e, başvurusu, kurulumu ile ilgili e, anlatabileceklerimiz bu kadar. E, bundan sonra e-imzanız e, aktif olmuş oluyor. Cep telefonunuza pin kodu gelmiş oluyor. Bu pin kodunu saklıyorsunuz. İlk başvurunuzda mesaj gelecek. E, o pin kodunu mutlaka saklayın, onu silmeyin. Bundan sonraki e, başvuru sürecinde de onu kullanacağız. Bunu da ikinci bir videoda aktaracağım. Şu ana kadar bizim e-imzamız geldi. E-imzamızın bilgisayarımıza driver'ını yükledik, kurulumunu yaptık. Çalışır hale geldi. Sonrasında <clears throat> ilgili e, siteden e, yani Gelir İdare Başkanlığı'ndan e-imza ile ilgili başvurumuzu yapacağız. İkinci videoda görüşmek üzere. E, kanala abone olmayı, beğenmeyi ve e, videoları paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim.